Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne ve nebiyyine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Lokman Suresi 15. ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Ve in sase demek. CHDK. CHD iki kişinin mücadele etmesi anlamında kullanılır. Şuradaki D uzatması bu yüzdendir. Yani şu elif de uzatma bu yüzden. CHD iki kişi mücadele ederse, ke seninle mücadele ederse. Dün anne babaya iyilikle davranmayı emreden ayet-i kerimeden sonra annenin sizi güçlükle, zorluk üzerine zorlukla taşımasını anlatan, onlara karşı iyilik yapmayı, ardından da hem bana hem de anne babanıza şükredin diyen ayet-i kerimeden sonra bu ayet-i kerimede Rabbimiz eğer diyor o ikisi sana karşı mücadele ederse, gayret gösterirlerse ale üzerine en tuşrike, yani ortak koşman için mücadele ederlerse bi ile, yani bir şeye ortak koşmak derken bu şereke bi ile kullanılıyor. Tuşrike bi, bir şeyle ortak koşmanı isterlerse me şey leyse leke sende olmayan bihi onunla ilgili ilm, yani onunla ilgili kendisi hakkında bilgin olmayan bir şeyle bir şeye senin ortak koşman için mücadele ederlerse, bu konuda gayret gösterirlerse ve anlamsal olarak burada inin devamında kullanılıyor. Mesela menin devamında f, inin devamında f. Le tuti' yani onlara itaat etme. Tuti' hume, o ikisine. Hume olunca o ikisi anlamında. Ve sahibhume, onlara arkadaşlık et. Yani iyi davran anlamında. Fi dünya, dünya hayatında ma'rufe. Bu ma'rufe ifadesi nedir? Doğrulukla, güzellikle onlara nazik bir biçimde davran diyor. Evet, vettebi'a ve tabi ol. Sebile yoluna men enebe iley, yani bana yönelen kimsenin yoluna tabi ol. Sümme daha sonra ileyye Banadır. Merci'ukum, sizin dönüşünüz banadır. Fe, bunun ardından unebbiukum, haber vereceğim. Bime kuntum te'melun, yapmakta olduğunuz şeyleri size haber vereceğim. Burada te'melune tek başına siz yapıyorsunuz demek. Kuntum idiniz demek. Kuntum te'melune olunca siz yapıyordunuz. Me kuntum te'melune olunca yapmakta olduğunuz şeyler veyahut yapıyor olduğunuz şeyler anlamında çevrilebilir. Bi ise bu burada nebbe'e bi, yani bir şeyi haber vermek derken bu şekilde kullanılmak. But if they both, yani o her ikisi. Burada hemen parantez içerisinde both diyor. Çünkü burada CHD mücadele ederlerse derken iki kişiyi kastediyor. Bu yüzden de parantez içerisinde both, yani o ikisi strive, gayret göstermek, çabalamak, with you, sana, seninle yani. To make you join, senin ortak koşman için, in worship, duada, with me others, bana ortak koşmanı isterlerse, bunun için mücadele ederlerse, sanki şurada be demedim gibi geldi. O yüzden biraz duraksadım. Yani be derken beni bana anlamında. Allahu Teala anne baban bana ortak koşman için mücadele ederse diye buyuruyor burada. That of which, şeyler hakkında, you have no knowledge. Yani kendisi hakkında hiçbir bilgin olmadığın şeyle ilgili bana ortak koşman için mücadele ederlerse then, bu durumda, bakınız dün de söylemiştik. In'in devamında then kullanılıyor burada. Dün de men'in karşısında kullanılıyordu. Yani in'in devamında f, İngilizce'de if'in devamında then gibi kullanılıyor. Bu İngilizce'de zorunlu değildir. Mesela in'de de her zaman bulamayabilirsiniz ama çoğunlukla in'in devamında f vardır. Yani Kur'an-ı Kerim okuduğunuzda bir yerde in devamında f'yi, yani F'de aslında ikinci ifade, yani ana cümle başlıyor anlamı söz konusudur. Then obey them not, yani onlara itaat etme. But behave with them, onlara davran, in the world, dünyada, kindly. Yani onlara dünyada nazik, kibar bir şekilde davran. Yani anne baban senin gibi düşünmeyebilir, senin gibi inanmayabilir. Ama evlat olarak onlara dünyalık meselelerinde kibarca davran. And follow the path of him, ve yolunu takip et. Who turns to me, bana yönelen, in repentance, pişmanlıkla, and in obedience, ve itaatle bana yönelen kimselere kimseye tabi ol diye buyuruyor Rabbimiz. Then, daha sonra to me, banadır, will be your return, dönüşünüz ancak banadır. And I shall tell you, ben size anlatacağım, what you used to do. Yani sizin yapmakta olduğunuz şeyleri ben size anlatacağım diye buyuruyor Rabbimiz. Burada used to ifadesi geçmişte yapıyordunuz, yani dünya hayatında yapıyordunuz. Şu an isteseniz de yapamazsınız anlamında. Ya büneyye, ey oğulcuğum, innehe şüphesiz in teku. İn sase demiştik. Teku. Normalde tekunu olacakken inden dolayı teku olmuş. Bu bazen tekun şeklinde olabiliyor. Yani olsa miskale, yani o habbetin bir tohum ağırlığında olsa min hardalin, yani bir hardalın tohumu ağırlığında bile. Evet, bir kesinti oldu. Evet, bir hardalın tohumunun ağırlığında bile olsa fetekun ve olsa fi sahratin, bir kayada olsa, bir kayanın içerisinde olsa, ev veyahut fis semavati veyahut göklerde olsa, ev fil ardi veyahut yerde olsa, ye'ti getirir bihallah. Allah onu getirir. İnnallâhe şüphesiz Allah latifun her şeyi incelikleriyle bilen, dakik anlamında da kullanılabiliyor. Latif bir başka yerde lütuf sahibi anlamında kullanılabiliyor. Habir aynı zamanda haberdar olandır. Evet, burada yani kişinin yapmış olduğu amel bir hardal tanesinde bile olsa, yani hardal tanesinin ağırlığında bile olsa, hardalın kendisi zaten küçücük bir şey. Onun tanesinin ağırlığı gibi olsa ve bir kayanın içerisinde veyahut göklerde veyahut yerde bir yerde, yerin derinliklerinde bir yerde olsa Allah onu getirecektir, ortaya çıkaracaktır şeklinde buyuruyor ayet-i kerimede. Dolayısıyla zerre kadar, zerre ağırlığınca bir şeyin bile hesabı sorulacaksa o zaman insanların da ve bizlerin de bunun bilinciyle hareket etmemiz lazım. Oh my son, ey benim oğlum, if it be anything, herhangi bir şey, equal to the weight of, eşit olsa yani weight of a grain of, burada weight ağırlık, of a grain tahıl, of a mustard seed, mustard hardal anlamda, seed ise tohum, yani bir hardal tohumunun ağırlığınca bile olsa And though, rağmen, buradaki though'un anlamı it be in a rock, bir kayanın içinde bile olsa, or in the heavens veyahut gökyüzünde olsa, or in the earth veyahut yerde, yerin derinliklerinde olsa, Allah will bring it forth. Yani Allah onu ortaya çıkaracaktır. Verily, doğrusu Allah is subtle. Subtle birçok anlama gelen bir kelime. Burada dakik anlamında çevrilmiş. Zeki gibi bir anlamı da söz konusu bu kelimenin. In bringing out that grain. Yani o tahılı ortaya çıkarmada Allahu Teala dakiktir and well aware of its place ve onun yerinden haberdar. Burada insanoğlu herhangi bir güzel ameli veyahut kötü bir ameli küçümsememeli. Yapmış olduğu küçük amel her ne olursa olsun Allah onu mutlaka mükafatlandıracaktır. Sizin unuttuğunuz o kadar küçük ameller olabilir. Karşımıza Allah mükafat olarak sen falanca yerde şöyle bir güzellik yapmıştın, bunun karşılığı budur diyecek. Aynı zamanda kötü amel de budur. Bu noktada müminler yapmış oldukları küçük basit şeyler için mutlaka istiğfar etmeli. Yani günlük olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bile yani rakamla 70 defa, 100 defa gibi rakamlar konuşuluyor. Tabii onun yerine nedir? Bir müminin günlük hayatında nedir? Mutlaka bir istiğfarı, bir tövbesi olması lazım. Hatta bunun da sabah vakitlerinde olması gerektiğini de yestagfirune bil eshar şeklinde ya da mustagfirune bil eshar şeklinde Ali İmran suresinde geçtiği halde mustagfirune bil eshar şeklinde geçen ayet-i kerimede, yani sabahları seher vakitlerinde nedir? İstiğfar eden bir halde özellikle, yani orada belirttiği için söylüyorum ben. Onun haricinde günün içerisinde bilerek veyahut bilmediğimiz, yapmış olduğumuz hatalarımız için tövbe etmemiz gerekir ki onların da mutlaka bir hesabı karşımıza çıkabilir. Ya büneyye, ey oğlum, ekim kıl, ekimis salate, namazı kıl, ve mur, yine emret, bil ma'rufi, doğruluğu emret, venhe anil munkeri, ve kötülüklerden de, çirkin işlerden de yasakla, alıkoy, uzaklaştır, vasbir, sabret, ale me, bu vasbir ale, bir şeye sabretmek derken bu şekilde kullanılıyor. Me asabeke, sana isabet eden, sana dokunan bir şeyden dolayı da sabret diye buyuruyor Rabbimiz. İnne zâlike, işte bu min azmil umur. Bu büyük işlerdendir şeklinde, yani mühim, önemli şeyler bunlardır şeklinde buyuruyor Rabbimiz.
Evet, O my son, ey oğlum, akim es-salat, yani perform es-salat. Burada önceleri bu perform yerine ben daha çok establish, yani namazı kur şeklinde olan çeviriyi daha çok beğeniyordum. Ama ibadetlerin açıktan yapılabileceğini, yani eğer cana bir kasıt yoksa, canla ilgili bir korku yoksa bir mümin ibadetlerini açıktan yapabilmeli. Yani namazını kılıyorsa hem kendi ibadetini hem de etrafında arkadaşlarına örnek olacak şekilde kılabilir. Tabii o Allah korusun riya dengesini sağlamak lazım. Riyaya kaçmadan enjoin on people ve insanlara emret. El maruf, marufu emret. Islamic monotheism. Bu maruf nedir? Bunda parantez içerisinde İslami tek Allah inancı. And all that is good. Yani bütün iyi olan şeyleri insanlara emret. And forbid people ve insanları yasakla from el munker, kötülükten. Bakınız birinci kötülük neymiş? Disbelief in the oneness of Allah. Yani Allah'ın bir oluşuna inkardan insanları alıkoy. Polytheism, birden çok tanrıya inanmayı. Of all kinds ve her tür and all that is evil, kötü and bad. Yani bütün çirkin, kötü işlerden, fena kötü işlerden nedir? İnsanları alıkoy. And bear with patience, sabırla dayan diyor burada. Whatever befalls you, senin üzerine herhangi bir şey düştüğünde, sana herhangi bir şey isabet ettiğinde sabırla davran. Verily, doğrusu, these are some of the, bunlar bazılarıdır. The important commandments, yani bunlar önemli emirlerin bir kısmıdır. Ordered by Allah, Allah tarafından emredilen, with no exemption, yani herhangi kimsenin muaf tutulmadığı, yani herhangi bir kimsenin hariç olmadığı, herhangi bir kimsenin bu davranışları yapmadan bağımsız olmadığı bazı önemli işlerdir bunlar. Bir insan iman ediyorsa namaz kılmaktan onun kurtuluşu yok. Aynı zamanda bir insan iman ediyorsa iyiliği emretme noktasından da bir kurtuluşu yok. Çünkü böyle bir sorumluluğu var. Aynı zamanda bir mümin iman ediyorsa kötülükten de insanları alıkoymalı ve bunlarla beraber bir de mümin sabırlı olmalıdır. Kendisine herhangi bir felaket dokunduğunda, bir de sıralamaya baktığımızda önce namaz kılıp sonra iyiliği emredip ardından kötülükten uzaklaştırma ve bunun ardından da sabırlı olma gibi ifadeler söz konusu. Belki nedir? Namazımız bizim sabırlı olmamıza vesile olacaktır. Aynı zamanda iyiliği emrettikçe daha çok sabırlı olacağız. Kötülükten alıkoydukça yine sabırlı olacağız şeklinde belki yorumlanabilir. Rabbim hata etmişsek o hatamızı affetsin. Evet.
Ve la tusa'ir. Burada dönme gibi haddeke anlamsal olarak yüzünü kibirlenerek çevirme şeklinde linnas insanlardan yüzünü çevirerek çevirme yani. Kibirlenerek insanlardan yüzünü çevirme. Ve la temşi yürüme fil ardi. Bu temşi ifadesi normalde eğer sen yürürsün demek istiyorsa temşi sonunda bir y olur bunun. Emir olduğu için la temşi yani sen yürüme şeklinde oluyor. O emirin de mesela ketebede la tektub orayı cezimli yapıyor. Sonu y'li biten, vav'lu biten, elifli biten fiillerde de o vavu, y'yi ve elifi düşürdüğünü görebiliriz. Ve la temşi sen yürüme. Fil ardı yeryüzünde yürüme. Meraha yani meraha ise nedir? Böyle şımarır bir şekilde küstahça yürüme. İnnallâhe şüphesiz Allah la yuhibbu sevmez kulle muhtelin Allah böyle mağrurane bir şekilde, gururlu bir şekilde ve fehur aynı zamanda da büyüklenen kimseleri Allah sevmez. Küstahlık içerisinde olan kimseleri sevmez. Evet. And turn not your face yüzünü çevirme away from man insanlardan with pride. Yani kibirle, gururla insanlardan yüzünü çeviriyorsan da bu Allah rızası için olmalı. Yani kendi şahsi meselelerinden dolayı insanlardan uzaklaşmayacak insan. Hele onları beğenmemezlik ederek öyle bir durum içerisinde olmayacak. Yani insanlarla Allah rızası için bir araya gelecek, Allah rızası için konuşacak, Allah'ın emirlerini anlatacak, Allah'ın yasakladığı şeylerden onları uzaklaştırmaya çalışacak. Bunlar olmuyorsa o zaman nedir? Sınırlı tutabilir ama yeniden yani belirli bir mesafe koyabilir belki. Sonra ilerleyen zamanlarda yeniden diyaloğunu devam ettirmeli. Çünkü o diyalog kesildiği vakit bu defa Allah korusun bir kibre falan girebilir. Yani siz çok şey biliyor olabilirsiniz. Etrafınızdaki insanlar bilmiyor olabilir. Nedir? Baktınız bulunduğunuz ortamda Allah'la ilgili mevzular yaşanmıyor. Belki bir süre uzaklaşabilirsiniz ama mutlaka onlara yeniden gidip anlatmak zorundasınız. Çünkü siz anlatmadığınızda kimse anlatmamış olabilecek. Öyle bir durumda gerçekleşebilir. No walk, yürüme diyor. Yani ne insanlardan yüzünü çevir ne de insolence. Insolence anlamsal olarak böyle küstah bir şekilde küstahça yürüme. Through the ne diyor? Earth. Yeryüzünde küstah bir şekilde yürüme. Verily doğrusu Allah likes not. Burada normalde nedir?
Doesn't like şeklinde günlük İngilizce'de bu şekilde kullanılıyor. Allah doesn't like any arrogant, yani kibirli olan, boaster, böyle böbürlenen kimseyi, kibirli, böbürlenen kimseyi Allah sevmez diyor. Bu konuyla alakalı bir ayet-i kerime daha var. Onu da yapalım. Evet ve vaksit buradaki anlamıyla nedir? Orta yollu ol, ılımlı ol, mutedil bir şekilde fi meşike, yani yürüyüşünde nedir? Yürüyüşünde ılımlı ol, böyle itidalli bir yürüyüş içerisinde ol. Küstahlığa kaçmadan öyle havalı bir duruşun olmasın yürüyüşünde. Vagdut ve kıs min savtik, sesini de kıs ve bundan sonraki ayet-i kerimede, yani ayetin bundan sonraki kısmında inne şüphesiz enkaral. Enkara en böyle nefret edilen kabası, inne enkara esvati, yani seslerin en kabası, en çirkini lesavtul sesidir. El hamir, yani eşeklerin sesidir. Bu da eşeklerin anırma sesidir. Merkeplerin diye. Merkep aslında binek anlamındadır. Yani merkep birebir eşeği karşılamaz. Yani bir başka ata, katıra da merkep denilebilir yani. Hamir Türkçesiyle eşektir ama merkep ifadesi kullanılıyor. Tabii merkepten direkt olarak eşeği anlayan toplumlarda olabilir yani. And be moderate, ılımlı ol yani. İtidalli, mutedil bir şekilde ol. O show no insolence, herhangi bir küstahlık gösterme. In your walking, yürüyüşünde nedir? Küstahlık gösterme. And lower your voice, sesini kıs. Yani öyle bağırarak falan konuşma. İnsanları rahatsız edecek bir şekilde. Hatta insanların dikkatini çekme konusunda böyle başkaları da duysun gibi olmasın sesin. Nedir? Böyle itidalli bir ses tonuyla konuş. Verily, doğrusu, the harshest. Bu harshest anlamsal olarak en sert gibi. Harsh kelimesi sert anlamda. All voices. Bunu en kabası diye çevirebiliriz. Seslerin en kabası is the braying of. Bray anırma demektir kelime anlamı olarak. Braying of the asses. Asses ise eşek, yani merkep anlamında kullanılıyor. Burada Yani donkey kelimesi kullanılmamış. Evet, onun yerine asses kelimesi kullanılmış. Yani nedir? Seslerin en çirkini eşeklerin anırmasıdır, eşeklerin sesidir diye Kur'an-ı Kerim'de bundan da bahsedilmiş. Biz de ne yapacağız? Çocuklarımıza bunları hatırlatacağız. Bunu ömrü boyunca hiç duymayan Müslüman çocuklar bile maalesef olabiliyor. Hatta ya ömrü boyunca derken koca bir ömür yaşanıyor ama Müslüman kimseler bunu duymuyor diyebiliriz. O yüzden çocuklarımıza Lokman Suresini şöyle bir okuyup bir baba oğula ne tip nasihatler veriyormuş onları göstermemiz lazım. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. Sadakallahul azim.